Yeah, yeah, yeah. Yeah, you fucking with some wet ass pussy. Bring a bucket and a mop for this wet ass pussy. Give me everything you got for this wet ass pussy.
Selam Stayloji ailesi. Bugün sizlere Bang Chan ve Suga'nın o benzerliğini göstereceğim. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Mizahi benzerlik hayranları çatırdatıyor. Fanlar benzer şekilde olabilecek idolleri düşünürken, Stray Kids, Bang Chan ve B T S'ten Suga akla gelen çift olmazdı. En azından başlangıçta, ilk çıkışlarından önce Suga ve Bang Chan'ın fotoğraflarında hayranlar iki kez bakıyor ve ne kadar benzer göründüklerini tartışıyorlar. Çocukken Bang Chan'ın ilk klibinde, J Y P Entertainment seçmelerinde gitar çalarken tatlı bir şekilde Jason Mraz'ın I Am Yours şarkısını söyledi. Saç stili ve bütün görünümü, hayranlara hemen göz ardı edilemeyecek kadar benzer başka bir anı hatırlattı. Suga'nın, Bang Chan'ın seçmeleriyle aynı yıl olduğu bildirilen Big Hit Entertainment seçmeleri için neredeyse aynı saç stiline sahipti. Eşleşen saç stillerinin yanı sıra, ikisinin de stillerini koordine etmiş gibi yeşil gömlekleri vardı. Hayranlar, üçgen saçlarıyla dalga geçerken, benzer görünümlerinin hepsinin yetenekli yapımcılar olmasından kaynaklandığını belirtti. Sebep ne olursa olsun, esprili tesadüf birçok kişiye neşe getiriyor. Bence gerçekten çok benziyorlar ve ikisi de çok tatlı. Peki Stayisler, sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.